Gözü kara oynuyorsun baba. Beni yakacaksın.
Merak etme. Yanacağın zaman onlara eyvallahın da olmayacak zaten.
Sen geç, ben geliyorum. Merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Yemek yiyeceğim arkadaşımla.
Afiyet olsun.
Size de afiyet olsun. Peker'e selam.
Söylerim.
Nihal Ziyagil sana tazminat davası açmış duyduğuma göre. Ziyagillerle uğraşmak için yardıma ihtiyacın olursa iyi avukatlar tanıyorum.
Sağ olun. Benim de iyi bir avukatım var.